bana kahve mi yaptın yine? Ya. Ya. Sen yine Zeynep Oktay'a kahve Ben serum yerken. Ben bunu el veremem. <laughs> Kendim. Ellerimle, kendi kendime. <laughs> bunu um, insanlara zor oluyor anlatmakını. Arkadaşlar ben bir yerde bir yanlış yaptım ama şimdi Zeynep için anlayacak. Bir bak. <gülüyor> <gülüyor> tamam. Oralarda abarttı bu arada da. Anlamadım, niye böyle? Niye Domestos mu koydun içine? gibi <laughs> bir tane açıkta su vardı ama doluydu. Ben onu da ekledim. Bilmediğin bir şeyden bir şey mi ekledin? <laughs> Neyse de, sağlık abi. olsun Beylül'e yüreğine sağlık olsun. Su vereyim mi? <laughs> bir tadına bak. Bak Niye bana kesinlikle. Oğlum ne? ben de alakalı. Ben e, ufak garip bir tat aldım. Bakayım sen alacak mısın? <laughs> Aa, Başka bir şey daha mı var? Değil <laughs> mi? Domestos. Yok biz içtik baya baya. Şey var mı ya? Niye tuz attınız? Atmadı kız işte. Esrarengiz kızım orada. Fincan <laughs> dolusu su koydum sonra bıraktım gittim. Sonra dedi sesi geldi. Geldim aldım. Sonra yıkarı hevesli hevesli çıkarttım. Sonra Zeynep'ten önce bir içeyim dedim. Aman tanrım. Ben, ben gidiyorum. Hocam. Gözümün önünde <laughs> Diye birlikte kahve yapıyoruz şimdi. Civan ee, zaten Big Five'de olmak istiyor. Ben de Civan yapmış olabilir. Olabilir. Şu kaşığımı çıkartsana. Hayır öyle değil. Tadına mı bakacaksın? Normal Türk kahve. Sıkıntı Hep yer yap. misin böyle? Hep yer böyle. <laughs> Üç tane tatlı kaşığı koy. Kendine ne kadar koymak istiyorsan koy. Sonra gelsin bana. Her şeyi tadına baka baka koyuyoruz. <laughs> güzel. Tamam güzel. dök buna bak. Bu da güzel. Makine. <laughs> Reklam yapmayalım yalnız. Gözüküyor ki bir şeyler. Ne oluyor Az önce sen anlattın. <laughs> <laughs> ben Türk kahvesi yaptım. Koyuyorum. Sonra içtim. Basıyorum. Ne yapsa demlememesi söyleyin. Hayır. Ne oldu? zehirli çıktı. Evet. Ağzım köpürmeye başladı. Domestol. Tuzlu çıktı. Tuzlu ve domestos. Ama tuz bir basılmış. Bir şey diyeceğim. Biri sana nikah bakmayacak. Şey nikah Bence de. Süleyman'ya veriyor musun? Onu bulacağım. Onu süre. bulacağım. Herkese vermem. Bak şimdi ben videoyu gittiğimizde de video açık kalacak tamam makine gözümüzün önünde olacak. Tamam. Sadece. Tamam. Kimse <laughs> <özel> bir Ama sen hakikaten bir kez çok saçlandı kanka. <laughs> Dur bak şöyle yapalım. Kamerayı kapatmayacak şekilde. Fıtı <laughs> fıtı Bitti mi? Ha? Oldu herhalde. Baksana ya sana ya. Ne yapacaksın? Şey yani i̇ki bardak önce yarım yarım koyacaksın ki ikisine de eşit köpük gitsin mi? Tamam. Ya he he tamam he. Bakın bence kaldı bu, bu arada. Evet. Hazırım. <laughs> Çok sıcak mı? Evet. Hadi bir, iki, üç. Normal. Yine bir acısı var ama ya. Hayır, ama acı omuz Türk kahvesi. Evet, mi? doğru doğru. Ben şeker atacağım. Ya sen şeker diye tuz mu attın acaba ya? Ben şeker atmadım. Ay, o zaman gerçekten biri tuz atmış işine sana. Evet. Ya da sen bana yalan söylüyorsun.